Merhabalar arkadaşlar. Bugün Squid Game şekeri yapacağız. Bu benim ilk videom olduğu için biraz duygusal. Neyse başlayalım. İlk önce şekerimizi alıyoruz. Döküyoruz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz ama ben tek kişilik yapacağım için bu boyutta yapmayı tercih ediyorum. Şimdi bununla işimiz bitti. Sonra ben size şöyle şov yapmak için öncekinde de böyle yapmıştım. Tamam. Şimdi bu kısık ateşte eriyene kadar biz de yağlı kağıdı falan hazırlayacağız ama galiba evde yağlı kağıt yoktu. Ne yapacağız anne? Sen arka plandan söyle.
Hallederiz şimdi.
Ne? Şimdi e, kapattığımız andan sonra yağlı kağıdı bulduk. İlk önce onu şöyle bir yapalım. Sonra açalım. Şöyle bir tepsi. Dökülmemiş, yanlış görmüşüm. Bu şekilde düz durmasını sağlıyoruz. Yani böyle kalkmıyor, bir şey olmuyor. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızımızı kesmeden. Ve evet, biraz hareketlenme var. Hareketlenme dediğim sıcaktan dolayı biraz eriyor diyelim. Gördüğünüz üzere şekerimiz erimeye başlamış. Böyle tok-, topak olması şekerimizin erimeye başladığının şeyi olacak. Ve e, Squid Game şekeri yaparken püf, nok-, püf noktalardan biri. Yani eridikten sonra böyle birkaç nokta şey kalmasın. Evet, şekerimiz erimeye başladı. Biraz sonra karbonat ilave edeceğiz. Ama böyle çok fazla ilave etmeyin. Çay kaşığının ucuyla ilave etseniz yeter. İşte söylediğim şeylerden biri bu. Böyle topaklanma olduğu zaman hemen eridi deyip bırakmayın. Yanmıyor zaten. Onlar eriyor sadece. Evet arkadaşlar, iki tane tokmak kaldı. Onlar da erisin. Bir daha başlatacağız. Şimdi burada kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar eridi. Hemen ocağımızı kapatıyoruz. Kaşığımızı bir kenara alıyoruz. Ondan sonra şöyle karbonatı döküyoruz kaşığın ucuyla. Şöyle ben biraz fazla döküyorum. Çünkü çok az oluyor sonra.
İşte döktük şimdi biraz. Bakın bu şekilde köpürmeye başlıyorsa olmuş demektir. Bakın böyle acayip bir şekilde köpürüyor. Tamamdır. Şimdi yağlı kağıdımıza dökelim. Evet arkadaşlar, döktük. O cızlama şeyin sesi. Bardak alıp geleceğim ama biraz soğuması gerek. Hemen bardak alıp geliyorum. Şöyle bardak alıp geldim. Şu büyüklükte tam. Biraz soğusun. Biraz soğusun. Biraz soğusun. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir üç dört dakika mı ne soğuttuk. İlk önce bu şeyi bastırıyorum. Tamamen bastırıyorum ki tamamen çıksın. Şöyle kenarından bir tane deneyeyim. Birazcık daha karbonat katabilirdik ama güzel olmuş. Şimdi bu biraz soğuyacak ama ilk önce heh, oldu. O kenarlarından ayıklanacak. Şimdi asıl şeklimizi basıyoruz. Tamam. Biraz eşit olmadı, <laughs> özür dilerim. Tamam. Bu birazcık daha soğuyunca tadım testi gelecek. Bay bay. Kenarlıktaki fazlalıkları çıkartıyorum. Ben biraz önceden başlamıştım. Biraz e, şuraları kırıldı. İşte çıkartıyoruz. Ah, çıktı. Şu kısmı da hı. Şu şekilde. Biz bunu biraz sonra hmm, böyle etrafından iğneyle yapıp size göstereceğiz. Başlattın mı? Şimdi Squid Game şekerimizi deniyoruz. Squid Game şekerimiz bu kadardı. Bu kadar e, şey işte, bay bay. Kolay işte, bay bay. Öpüyorum.